Arkadaşlar bakalım, diyecekler ya şimdi sen çiftli yoldasın. Orada zaten sana selektör atmazlar. Kimsenin gözünü almaz diye. Şimdi gidiş gelişli bir yola girdim. Şimdi burada da bir araç karşımıza gelsin. Burayı da görün. Farınız mercekliyse dediğim gibi göz almıyor arkadaşlar. Uzun performansı. Şunu da sadece mono takanlar için yapacağım. Yani sadece mono takarsanız mononun da görüntüsü bu şekilde olacak arkadaşlar. Şu an uzunlarım yanık ama benim uzunlarım mono. Mono takarsanız da bu performansı alırsınız. Tabi biraz daha aşağı bakar ama o ayrı mesele. Şimdi bakalım. Evet, araba döndü. Şimdi bir araç daha geliyor karşıdan arkadaşlar. Şu an kısalardayım zaten, görüyorsunuz. Bakalım karşıdaki selektör yapacak mı bize? Gözünü alıyor mu almıyor mu? Onun uzunları yanık zaten de. Evet. Selektör atmıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani araç taktığınız farlar araçların gözünü almıyor. Küfür yemezsiniz. Son bir arabada daha deneyelim. Ondan sonra kaydı bitireceğim. Zaten performansını görüyorsunuz. Yani bence gayet güzel. Şimdi bir araç daha geliyor. Bakalım selektör atacak mı bize? Gördüğünüz gibi bu da atmadı arkadaşlar. Şimdi bir araç daha geliyor. Yani kimse selektör atmıyor arkadaşlar. Yani göz almıyor. Farınız mercekliyse eğer. Ha, bu arkadaş gibi merceksiz fara takarsanız zaten göz alır. Onun dışında buyurun. Bundan daha iyi test videosu olduğunu sanmıyorum. 50 tane araba geldi. Biri selektör yapmadı. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.